Üç küçük domuzcuk. Anneleriyle yaşayan üç küçük domuzcuk varmış. Anneleri artık siz büyüdünüz, doğada kendi başınıza yaşamayı öğrenmelisiniz diye nasihat etmiş. Üç küçük domuzcuklar koyulmuşlar yola. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Sonunda evlerini yapacak güzel bir yer bulmuşlar. En küçük domuzcuk evini samandan yapmaya karar vermiş. Ortanca domuzcuk evini ağaç dallarından yapmaya karar vermiş. En büyük domuzcuk evini taşlardan ve tuğlalardan yapmaya karar vermiş. Evlerini yapmaya başlamışlar domuzcuklar. En küçük domuzcuk evini bir günde bitirmiş. Ortanca domuzcuk evini 3 günde bitirmiş. İki domuzcuk birlikte oyun oynuyorlarmış. En büyük domuzcuk hala da evi yapıyormuş. İki domuzcuk abilerine şöyle demişler. Bu kadar güzel oyunlar varken bu kadar zahmete ne gerek var canım diye söylemişler. Abileri de onların söylediklerini umursamamış, hala da ev yapmaya devam etmiş. Bir gün üç küçük domuzcuk evlerinde otururken aç bir kurt gelmiş. En küçük domuzcuğun samandan evinin önüne gelmiş. Aç kapıyı, içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım diye bağırmış. En küçük domuzcuk boşuna uğraşma, benim evime giremezsin diye söylemiş. Kurt üflemiş, püflemiş, en küçük domuzcuğun samandan evini yıkmış. En küçük domuzcuk ortanca kardeşinin evine girmiş. Kardeşim çabuk kapat kapıyı, kurt buraya gelebilir diye söylemiş. Ortanca domuzcuk merak etme, kurt bu eve giremez diye kardeşine söylemiş. Kurt da aç kapıyı içeri gireyim, açmazsan üflerim püflerim, evini başına yıkarım diye söylemiş. Ortanca domuz benim evim sağlam, bu eve giremezsin diye söylemiş. Kurt gene üflemiş püflemiş ve ağaç dallarından yaptığı evi yıkmış. İki domuzcuk en büyük abilerinin evine girmişler. Abicim çabuk kapat kapıyı, kurt buraya gelebilir diye söylemiş. Abileri de bütün kilitleri kapatmış.
Ve kurt gelmiş. "Açın kapıyı, içeri gireyim. Açmazsanız üflerim püflerim. Evinizi başınıza yıkarım" diye söylemiş. En büyük domuzcuk, "Boşuna uğraşma hain kurt. Bu eve giremezsin" diye söylemiş. Kurt bu sözlere çok sinirlenmiş, üflemiş, püflemiş ama taşlardan ve tuğlalardan yaptığı evi bir türlü yapamamış. Ondan sonra da bacadan girmeyi düşünmüş. En büyük domuzcuk kurdun bacadan girdiğini görünce hemen bir kaynar su koymuş kazana. Kurt bacaya çıktığında bacadan atlarken kaynar kazanın içine düşmüş. Kurt yanmış, bitmiş, kül olmuş. Üç küçük domuzcuk da annelerinin yanına gidip en küçük domuzcuk annesine yaklaşmış. "Haklısın anneciğim. Bu dünyada elimizden gelenin en iyisini yapmalıymışız" diye söylemiş. Ondan sonra da üç küçük domuzcuklar taşlardan ve tuğlalardan bir sürü ev yapmışlar. Hiç tembellik etmemişler. Masal da burada bitti.